Akupunkturun en yaygın olarak kullandığı endikasyon alanlarından bir tanesi baş ağrısı ve migren tedavisidir. Akupunktur yapılmış bilimsel çalışmalarla insan bedeninde endorfin dediğimiz morfin benzeri ağrı kesicileri salgılattığı gösterilmiş bir tedavi yöntemidir. Birçok baş ağrısı ayrıca strese bağlı ortaya çıkmaktadır ve sırt kaslarının kasılmasına bağlı ortaya çıkmaktadır. Akupunktur kişiyi strese karşı daha dayanıklı kılmaktadır. Endorfin dediğimiz morfin benzeri maddelerin salınmasında akut ağrıyı giderebilir ve kas gevşetici etkisiyle de gerilim tipi baş ağrılarının oluşmasını engelleyebilmektedir. Bu tedavi 15 seans süren, haftada 3 gün uygulanan ve her seansın 20 dakika olduğu bir tedavidir. Akupunktur tedavisi bittiğinde hastanın tekrar ağrılarının oluşmamasını sağlamak için limbik sistemini strese karşı nasıl dayanıklı hale getireceği de bu seanslar sırasında hastaya öğretilmektedir.